Burçin. Ne dersin? bir şey ne ay dedi. Açıldı. Açıldı, açıldı. Ben bağlı ki.'' Parvotlar da. Yaradık çumu edeceğiz. Çumu Stad Cumhuriyetinin en gönder bir ketul basınlar işte yani tam yanımı tabi gel gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya bütün gün ağzına koyuyorsun ha ne şeydi bunu çok ağzına